Merhaba, bugün sizle birlikte altyazısız film anlamayı konuşacağız. Filmleri, izlediğiniz filmleri anlamayı, yani tabii ki İngilizce filmleri altyazısız anlamayı, değil mi? Bakın, öncelikle altyazısız film anlamak için her şeyden önce wowscreen.com gibi bir yerde tecrübe yapmanız lazım. Geçtim. 2. Size daha önce verdiğim idiomlar, bilmem ne, çok bilinen kelimeleri bilmeniz lazım. Kanalda var. Geçtim. Bunlar tamamsa gelin şimdi yöntemlerimizi konuşalım. Altyazılı film izlemek için ilk iki yöntemi sıkıcı bulacaksınız. Birinci yöntem, bir filmi komple izleyip Türkçe altyazılarla filmi anlayıp, çözüp, ezberleyip, örneğin Hababam Sınıfı gibi bir filmi ezberlersiniz değil mi? Tosun Paşa hangi sahnede ne olacak biliyorsunuz. Ya da Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter, bunu seven insanlar bunu izlediği zaman artık sahnelerin sırasını, replikleri bile biliyor. İşte o kadar izledikten sonra İngilizcesini altyazısız ya da İngilizce altyazılı, bakın altyazı olmadan ya da İngilizce altyazılı izlerseniz okey, güzel. Şimdi bir ve ikinci yöntem İngilizce altyazısız ya da altyazı izlemek. Burada şöyle bir sorun var. Kurslar bu yöntemi öneriyor. Ama ben de öneriyordum. Lakin şöyle bir minik bir sorun var. Altyazıları okuyorsunuz. Yani İngilizce altyazı var ya, gözünüz oraya gidiyor. Şimdi burada ne oluyor? Asıl sorun ne? Biz sizin okumanızı, yani reading'inizi geliştirmeye çalışmıyoruz ki. Biz sizin listening'inizi geliştirmeye çalışıyoruz. O zaman altyazısız izleyin diyeceğim. Diyeceksiniz hocam anlamıyorum. Geldik bu videonun konusu olan tekniğe. Gelelim yöntemimize. Yöntemimiz basit. Videonun altyazısını geciktirmek. Bunun için iki şekilde yapabilirsiniz. Bir, altyazıyı geciktirerek izleten bir web sitesi bulabilirsiniz. Yasal ya da nasıl bulursanız size kalmış. İki, DVD'sindeki filmi bilgisayarınıza kopyalarsınız. AVI olarak, MP4 olarak. Yasal parasını verip aldığınız DVD diyorum. Sonrasında onun altyazısını zaman olarak kaydırırsınız. Program bilginiz varsa program bilginizde. Yoksa VLC Player gibi bir program bulursunuz ve altyazıyı onunla kaydırırsınız. İnternette bir sürü video var. Nasıl yapıldığını anlatmayacağım. Altyazı kaydığı zaman önce dudaklar geliyor, ses geliyor, duyuyorsunuz. Sonra yazı geldiği için tanımak için vaktiniz oluyor. Tabi bunları yaparken önemli bir konu var. Yavaş filmler izleyin. Aksiyon filmlerinde, kavgalı, dövüşlü, çok hızlı filmlerde replikler çok hızlı akacaktır. Siz de stres yapacaksınız. Dolayısıyla biraz daha romantik, biraz daha gıy gıy mıy mıy filmler izlerseniz ya da komedi belki daha yavaş videolar izlemiş olursunuz.
Dizilerle İngilizce öğrenmek istiyorsanız How I Met Your Mother gibi 20 dakikalık diziler izleyin. Güncel hayattandır. Ayrıca mümkünse şarkı sözlerini bilin ve dinleyin. Ama her şarkı değil, şarkılar hızlıdır. Dolayısıyla mümkün ise yine o lisanslı olarak DVD olarak aldığınız videonun MP4'ünü, avisini bir parçasını ama hepsini değil, MP3 player'ınıza ya telefonunuza atın. Telefonunuzdan kulağınızda olsun. Yani filmi dinleyin. Unutmayın, altyazısız film izlemek karşınızdaki insanı anlamak demektir. Karşınızda konuşan insanı anlamak ve sinemada altyazısız film izlemek istiyorsanız dinlemeyi geliştirmeniz lazım. Okumayı değil. Göz benim bir işime yaramıyor. Göz yerine kulağınız ustalaşacak. Toparlayalım. Lütfen mümkünse filmler sırasında o repliği, eğer bu dediklerimi yapamıyorsanız bu arada en kötü ihtimal gözünüzü kapatın dinleyin. Ne yapayım? Başka çare yok. Ama mümkünse kelime bilginiz, her şeyiniz tamamsa altyazıyı geciktirerek filmleri daha iyi anlayacaksınız. Çok uzatmayacağım. Ben Haluk Tatar. Umarım bu yöntem işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.